Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğancan. Bugün sizlerle eğitici serimizin 6. bölümünde Carmilla'yı göstermeye çalışacağım. Direkt başlayalım diye bu şekilde bir şey yaptım. Pasifinden bahsedeceğim. Pasifi her düz vuruş skill uyguladığınızda şu şekilde altta gördüğünüz gibi biriken bir büyü direnci ve zırhınız var. Karşı rakipten çalıyorsunuz. Bu gittikten sonra 5 saniye içinde tekrar aktifleşmiyor. 5 saniye sonra tekrar aktifleşiyor. Şu an skill'lerde bekleme süresi yok. Birinci skill'imiz etrafımızda şöyle çiçeksi kelebeksi bir şeyler dolanıyor. Onlar da hasar vurdukça %10 yavaşlatıp belli bir miktar can emdiriyor sizlere. Bunun %50'ye kadar çıkıyor yavaşlatması rakibi. İkinci skilline gelelim. Şu şekil bir aktifi var. %45 bir hız kazanıyorsunuz. İkinci aktif ise birini sersemletiyor. Bu şekilde bir saniye kadar. Ultisi çok önemli. Carmilla genelde tank destek. Yani tank destek çıkmanızı öneririm. Büyücü pek iş yapmayacaktır. Şu şekilde bir alanda şöyle görebilin diye alan oluşturuyor ve içinde kalanları birbirine bağlıyor. Ben mesela birine sersem attığımda hepsi sersem yiyor. Bütün botları kaldırıp şöyle ayrı ayrı botlar atalım sizlere göstermek için. Şu şekilde. Burada birbirlerine bağladım. Sersemletmeyi hepsi beraber yedi. Hasarı sadece bağlanan insana vurduklarında %50 hasar yansıtıyorlar diğerlerine. Hasar da %50 ama kısıtlamaların süreleri aynı. Şu şekilde bir yansıtma var. Yani bir TF'nin ortasında büyücünüz, ADC'niz hasar verirken en az safhadayken siz bunu uyguladığınızda bütün rakip takım bir anda ne oluyor lan diyecektir. Klasik maçta daha detaylı göstermeye çalışacağım. Bu kadarı umarım yetmiştir, gösterebilmişimdir. Şimdi klasik maça geçelim. Evet dostlar, klasik maçımıza geçtik. Şöyle amblemleri göstereyim. Tank amblemiyle girdim. Sıkılık, azim, sarsıcı patlamayla girdim. Misillemeyi de bilerek aldım. Ben çünkü tanklayacağım takımımı. Umarım keyifli, seyredeğer bir oyun geçer. Hem de size Carmilla'yı iyice klasik maçta göstermiş olurum. Franco var. Kanser edecek tabii ki de. Bu arada Carmilla'nın ilk levelleri çok böyle saldırgan oynanabilecek bir karakter değil. Ormanıma yardım ettikten sonra direkt bota gideceğim. Yani ADC'min yanına gideceğim.
Şöyle pasifini buradan görebilirsiniz. Lancelot burada. Biz Lancelot'la uğraşalım. Sen burada ne arıyorsun? Kes dostum onu. Bizim Fanny de yürüyen Fanny mi onu bakmış oluruz hem. Şöyle bir mide gidek ya biz. 200 hasar verdik. Allah bereket versin. Buna gelmeyecek herhalde. İtemları söylemeyi unuttum. Build'de arkadaşlar ben en iyi oyuncu build'ini aldım. Sonuçta ben onlar kadar profesyonel değilim bu çağrıda. Onlar ne almış? Dayanıklık botları, Ayaz, parlak zırh, kain, antik zırh, çivili almış. Burada zaten Ayaz vesaire. Aman aman, karşı faniye bak. Karşı faniye bak. Bizim fani var ya. <laughs> Mahvetti. Mahvetti. Burada Ayaz'la parlak zırh zaten kesinlikle lazım. Bunlar hani en iyi savunma. Biz içeride dolaşacağız çünkü. Karşı takımı düşürmesi lazım. Kain de sanırım burada can yenilemesiyle alakalı bir durum var. Hem de zırhla bekleme süresinde azalma falan veriyor. Buraya gelirlerse güzel olurlar. Şöyle birazcık vurayım arkadaşa. Güzel, en azından kill çıkarttırdık. Tanklayacağım için şöyle çıkacağım. Bana niye destek gelmiyorsun dostum? Neden destek gelmedin sen? Senin yanında şimdi base atayım ben de. Şimdi Melisa'nın yanına gidelim. Gördüğünüz gibi Carmilla'yı öldürmek o kadar kolay değil. Bu arada Lancelot'un manitası bu. Oyunun hikayelerinde. Lancelot mu? Lancelot'un değil arkadaşlar, özür dilerim. Cecilion'un. Cecilion. <laughs> Bekleseydim bir saniye, ben sersem atacaktım ona. Beklemedin. Oy, aman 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 aman. Ya kanki buradasın işte ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ana. Hadi. Şöyle bir alan oluşturdum mesela. Mesela bak. Bir sersem ikisi sersem dedi. Bir atak ikisi atak yedi. Ama benim çıkmam lazım. Yiğidim aslanım, benim çıkmam lazım. Ya raid böcek ilacı yok mu ya dostlar? Şuna Allah, yine ben aldım. Ama ne yapayım, sersem atmazsam vurup kesecekti adam beni.
Gördüğünüz gibi kolay kolay ölmüyorsunuz. Alanı oluşturdum. Serseme attım. İkisi de cengaverlerim sersem yedi. Ultisi gayet iyi. Bunu iyi kullanmak lazım. Ayaz bitmek üzere. Oy. Uçan faniler. Uçan faniler. Her iki takımda da fani var. Bizimki bir tık daha değişik tabi. Her zamanki gibi. Sen ne arıyorsun orada? Hadi bakalım. Seni var ya şişirecek şişirecek. Dövecek seni. Sersem attım kaçarsın diyeceğim de nereye kaçıyorsun? <laughs> Heyecandan nereye attı herif ya? Şaka gibi. Gel gel. Ultimi de attım bilerek. İkisi birbirinden bir şeyler yesin diye. Fred'in sen nesin ya? Bir vurdu var ya. Kemiklerini kırdı herifin ya. Ben yerim hasarları sizin için, hiç sıkıntı yok. Bak böceklere bak. Allah'ım Zarks'tan koru ya Rabbim ya. Beni deli edecek. Yukarı. Yukarı gidelim bari, kilimizi alalım. Fanny var diye var ya hepsi kaçışıyor ya. Yemin olsun bak. Biliyorum. Oto atmak istedim. Kaçmış bile herif. Biz Melisa'nın yanından bir ayrılmayalım. Şöyle bir yatalım burada azıcık. Azıcık yatalım. Kerry var çünkü. Melisa da galiba ilk kez oynuyor. Şöyle zırhını düşüre düşüre. Ben mi aldım? Aman aman aman. Aman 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 aman. Tüh tüh. Bu arada videolarım izlenmeleri mükemmel arkadaşlar. Şey olarak da bakıyorum ben. Bu izlenme dakikaları olarak da bakıyorum. Yani çok yüksek. 5 dakikanın üzerinde hepsi neredeyse. Umarım eğlendirebiliyorumdur. Yani siz beni böyle izledikçe daha çok teşvik oluyorum. Bana yorumlarda iyi kötü bir şeyler yazabilirsiniz. Yani şöyle yap, böyle yap, öneririm, bunu yap, bu içeriği üret, bunu istiyorum gibi her türlü yorumlarınızı açığım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şunu da hatırlatayım, TF'nin tam ortasında. Öldürtürüm onu diyecektim ama Melisa da öldü. Ben de ölmeden, yok ben aç köpeğim, ben birazcık <laughs> fark edeceğim. Umarım Fanny görmez diyecektim. Franco gördü. Tutuldu. Franco'yu sersemleteceğim.
<laughs> Öldüremedi. Buraya gelsinler, ölmeyeceğim. Söz. Bak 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 bak, yaptığım harekete bak. Aman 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 aman. Ufak bir ultide kilitledim böyle. Sonra bir sersem attım onlara. İkisi de Leyla olup gittiler arkadaşlar. Daha burada şu anda daha ne kadar ne yapabilir onu görmüş oldunuz yani. Bunu gören arkadaşlar beğendi. Hatta abone oldu. Değil mi? <laughs> Ben de birazcık şöyle şey gibi oldum ya. Ama ne yapalım arkadaşlar, abone olmak lazım. Yine izlenmelerimin 500 olan Rabi var ya. Benim 28 tanecik pıttırcık abonem var ya. Neyse şu boş muhabbeti bırakayım ben artık. Oyuna geri dönelim. Ufak ufak da oynuyoruz zaten. Fanny ne yapıyor? Fanny'e bak, bak, uyana bak. Burayı bağlamam lazım birbirine ama ultim yok. Kalsın şimdilik. Bunu sersemleteceğim ben. Umarım. Buna gel. My friend gel. Bak hiçbir şeye basmadım sen keseceksin diye. Bu adam beni kesecek ama bak. Heh. Ultim atmayacağım sana. Böceğine bak. Böceği kestim işte. Kıyamam. Carmilla'de işte yanınızdaki support'u şey yok. Canlayan bir skilliniz yok sadece. Bu arada kırmızıdan girerseniz daha iyi olur. Yakınızdaki dost şampiyonlar saldırısı artsın. Zaten siz ultiyi bastıktan sonra saldırı gücü lazım takıma. Aman aman. Şöyle devam edelim. Lancelot aşağıda. Birazcık can emeyim dedim bundan. Şöyle mid artık bir toplanın gari ya. Lancelot'u sersemlettim. Şöyle ufak bir sinir bozuculuk. Sonra bunu alacağım. Sersem yedi de şu fanileri anlamıyorum ya. Franco'nun baskılaması haricinde hiçbir şey durdurmuyor fanileri. Ondan sonra niye banlıyorsun devamlı fani? Banlarım abi. Adamı ben sersemletmeme bile durmuyor ya. Halkaya şeye halata atıyor gidiyor. Dayı neyle durduracağım ben bu adamı? Yani biri söylesin. Böyle durduracağım desin. Tanklayamadık da kuleyi, neyse. Yukarı doğru gidek. Midin kulesine atsınlar artık.
Bu arada ikinci skillimi sırf hızlanmak için basıyorum arkadaşlar. Kaine devam mı? <laughs> Kaine işaretleyeyim ben ki Allah. Sen şaka yapıyorsun ya. Kesti lan adamı. Buradaymış bu ya. Buraya bir Fanny. Hadi lan Fanny. Uçar mısın, kaçar mısın? Ya kanki sabaha kadar peşleteceksin kendini zaten. Başka işin gücün yok ki oğlum. Başka ne işin var senin? Başka ne işin var, ne işin? İkimiz de tankı zaten. Dur şunu alacağım, dur. Öyle olmuyor işler. Öyle olmuyor işler. Hadi lan birader be. Hadi lan birader be. Avo avo duruyorsunuz ya. He. O kadar öldürtmedim. Orada ultiyi bastım. Bir bekleyemedim ki. Şöyle bir saniye bekleyip ondan sonra sersemimi açacaktım ki hepsi donsun orada. Ölmeyecektik, öldük ya. Nasip de varmış diyelim. Carmilla çok güçlü bu arada ya. Gereğinden fazla güçlü şu anda. Yani tank konusunda da. Dayandığı adamlar Kerry gibi bir gerçek hasarcı var karşıda. O ayrı. Ondan sonra şey vardı. Franco ile kim vardı? Lancelot vardı. Onlarda da bir suikastçı var yani. Franco'da şu anda şey çıkıyor. Hasar çıkıyor. Buraya toparlanın. Ha, kes şunu. Ha, kes onu. Şurada birbirine bağlayayım ben onları. Nerede ki o? Ulan nerede o ya? Cık. Ultimi de attırdı bana ya. Bak. Bak şimdi bak. Görüyor musun? Gidip şuradayken de vursaydı yani şu an bulunduğum yerde vursaydı da o yine sersem yemiyor. Yoluna devam ediyor. Böyle bir karakter görmedim ya. Ulan adam yerimi tahmin etti vallahi. Terbiyesiz herif. Gelin lan. Ya Fanny Allah aşkına bak gelmiyorsun gelmiyorsun. Geleceksin iki tane vuracaksın şöyle ya. Oy Fredrin'e bak.
İşler karışık. Hadi dostlar bir an önce oyunu bitirelim ya. Saldıra basalım şurada artık. Melisa'nın birazcık yanından ayrılmayalım. Ben bu arada ADC'leri ne işine yaramayacağını düşündüğüm için antiyi alayım. Antik daha çok işine yarar. Gerçek hasar veren bir adama. Geri problems. Minyon gelmiyor abi. Minyonları yarıda mı kesiyor bunlar? Ne yapıyor? Tutuyor da. Çok güzel. Melisa'yı hiç etti ama. <laughs> Melisa hiç oldu orada. Kıyamam çocuğuma. Bitirin direkt oyunu ya hadi. Fredrin hadi koş. Koş reisim hadi. Senden de bıktım artık zaten. Dayıoğlu çık. Çık dayıoğlu çık. Allah cezanı vermesin dayıoğlu çık. Şimdi aklı başına geldi bak. Al. Oğlum ben de ne çalarmışım be. Yavaşlatacağım onu. Gördüğünüz gibi %10, %10, %50'ye kadar yavaşlattım onu. Kaan'ı gibi oldu. Gelsene Fanny. Bak Zarksa bak. Ultiyi bir kez iki kez gösterebildim. Umarım anlamışsınızdır ama. En azından şu işe yarıyor, bu işe yarıyor. Oldu mu güzel oluyor. Bak işsiz ya. Börtü böceğin içinden istediği yere de çıkıyor gidiyor ya. He, ben de sana salacağım burayı. Dua et mavisini aldı o. Dua etsin ayağım kaydı. Buradan yansıtmaya gitmişiz artık. Yansıtmayı alalım bari. İşimizi görsün yani. Ulan bak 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 bak. Kaçtığı cana bak herifin. Takım utanmıyordu öyle kaçırırken onu. Şunların ikisini birbirine bağlayayım mı? Ulan yine kaçırdım adamı ya. Ölmüyorum <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Funny money geliyor gidiyor ama. Şimdi anca öldürebildi. O da misilleme falan bitti artık iyice. Anca o zaman öldürebildi. Bizim takım bitirmeyecek bu oyunu ya. Ula oğlum hadi la. <laughs> Franco'nun yaptığına bakın.
Kardeşim kaçıracağınız bunu siz. Kaçıracağınız. Bir tane daha vuramadım bundan abi. Ana vurdu. Lord'a bari toplan diyeyim de. <laughs> Franco Macardo ya. 10 numara çocuk ama. Şöyle geçelim. Toplanalım artık. Hadi Lord gitsin de biz en azından Lord'u destekleyelim hadi. Allah Allah. Bak bak Fanny'e bak. Ulan gelsenize. Ya senin ben ağzını burnunu dağıtacağım ya. Şöyle birbirinize bağlasam ya ben seni. Ulan birin <laughs> ya olamaz ya. Bak ilerleyen yok. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Allah aşkına bitirin şu oyunu. Beni deli edeceksiniz ya. Beni deli edeceksiniz ya. Mahvettiniz beni ya. Fanny defe geçti. Bizimki <laughs> hata geçti. Bir de süper kahramanlar savaşı gibi bir hissiyat var şu anda. Marvel çekiyorlar. Allah Allah. Lord'a toplanın dostlar hadi. 24 asistimiz var. 44 kill'in 24'ü bizde. Zaten yeterince dolaştık. Alalım Lord'u alalım. Toplan toplan toplan. Gir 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 gir. Bağlayacağım bunları birbirine de hasar verecek adamlar yine gitti bak oralarda ölüyor. Herkes öldü anasını satayım ya. Herkes öldü ya. Allah Allah. Hayır tabii ki de dostum. Ne diyorsunuz? Lale gibi oynuyoruz. Ondan sonra niye kaybediyoruz? Fred'in ne çıkmış? Kemer. Fred'in can atağı çıkmış bilerek bak. Hiç savunması yok ha. Savunması çok az o adamın. Vallahi patates edebilirler. Müebbet yedik bak sizin yüzünüzden. Dakika oldu 18 dakika maç. Ne gerek var? Carmen'i gördü millet.
Lord'u alalım diyorum. Adam Melisa yukarıda. Fanny maviye gidiyor. Şuna toplan Fred'in. Allah aşkına bırak 2-3 tane minyonu ya. Şuraya toplan ya, gözünü seveyim, delirteceğiniz beni bak burada. Ne Lord aldıramazmışım bir takıma ya. Ben Lord aldırmak istedikçe adamlar almak istemiyor ya. Fanny. Ya nereye gidiyorsun sen de dayı oğlu ya? Minyon keseceğim. Minyon kesip biteceğim ben bu olayı. Ne yapayım artık, o görev de bize kaldı. Gidiyor da Fanny de oraya da. Şimdi Melisa gerçi ultisi varsa alır onu. Nereye alıyor? Melisa artık bitirelim hayatımın anlamı. Hadi. Ağzımdan burnumdan oyun akıyor artık. Hadi gari. Taklarım ben. Sabahlara kadar buradayım hadi. Ya bakar mısınız adama? Bak. Çıktı o itemlerin tabi. Melisa da öldü değil mi? Ulan hadi, ulan hadi, hadi. Allah'ın bozuğu. Selamı kavlem ya. 21 dakika oldu arkadaşlar, şaka gibi ya. Bu adam hala mavi kesiyor ya. Ne Melisa beni geçebilmiş, ne mid geçebilmiş. Ulan oynamıyorum da resmen son 3-4 dakikadır bitsin diye sırf ileri atılıyorum ya. Al.
Şimdi yazacağım arkadaşlar videonun anasını. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Dostlar ben bu videoyu şaka maka burada kapatsam mı? Yani <laughs> çünkü bu kadar uzun olamaz bir video ya. Olmamalı da ya. Hadi lan gelin, yemin olsun bak biraz önceki gibi tanklayacağım, hadi Athena matena aldım. Heh. Allah Allah. Ya Allah'ım sen büyüksün. Bu ne yapıyor bu deli? Ya ultimi bile attım bilerek, hadi bak. Lancelot'ta helal mi? Tamam bitir, Allah aşkına bitir dostum. Allah aşkına bitirin şunu, bir kurtarın şu şeyden bak. 40-20 saniye kaldı. Bak neler neler düşündüm adamlarla, seyircilerle neler neler konuştum bak. Arkadaşlar videonun buraya kadar geldiyseniz Allah size sabır vermiş zaten. Daha çok versin inşallah. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrarlamayacağım. Direkt oyundaki tabloyu göstereceğim. Çıkacağım. Şükür bitti. Bugün de bitti. Ben de bittim ya. CARMİLLA burada <laughs> bu kadar uzun sürelerde sıkıcı. MVP olduk gördüğünüz gibi. Bunu nasıl yaptık? Şu aç köpeklere hasarım kötü değil. Tanklamam 240k gördüğünüz gibi. Takım fight'ım da bayağı fazla. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.